Evet arkadaşlar, şimdi Cemo'ya kışkırtma yapacağız. Cemo yatmak istiyor. Gördüğünüz gibi uzandı ama biz uzanmasını istemiyoruz. Onu sinir edeceğiz. Her şekilde kaldırmaya çalışacağız ve onu kışkırtacağız. Hadi çocuklar kaldırın. Hadi Esin, enişteyi kaldıracaksın kızım. Her yolu deneyeceksiniz Ege. Su getir.
Ha?
Evet. Ha. <laughs> O ne biçim kelime ya? Ha.
Tamam tamam kalktım.
Aa, kalktı. Çabuk pes etti. Ama siz pes etmeyin. Oyun isteyin. Ne isterseniz isteyin. Yapmazsa yine kışkırtacağız. Nefes istediğini isteyin. Hayır, yattı, tekrardan yattı. Kaldırın.
Tamam tamam kalktım oğlum ha.
Evet, yatırmak yok. Bugün Cemo'yu kışkırtacağız.
Ama ben şurada gideceğim.
Çok sinirli. Evet, çok sinirli ama video çekiyorum diye belli etmiyor ama çok sinirli. İstediğinizi yapabilirsiniz. Uyutmak yok. Uyumayacak. Neymiş? Gece uyumamış, uykusu gelmiş. Hayır. Uyutmak yok. Ege, istediğinizi yapabilirsiniz. Yastık savaşı. <laughs>
Dur ben de yapacağım.
Nefes, senin yastığın nerede?
Ya.
Vur hadi vur. Uyutmak yok.
<laughs>
Oynayacak mısın bizle?
Hayır. Hayır.
Hala hayır.
Hayır, hayır. Hayır.
Ege sor. Ege oynayacak mısın diye sor. Oynayacağım diyene kadar her şey serbest. <laughs>
Ya
Nefes şaka, oyun bu anneciğim. Al yastığını kızım, al.
Pıt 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 pıt.
Bak Ege seni kurtarıyor. Bak Ege seni kurtarıyor. Hadi Ege, nefesin öcünü al. Tamam Ege, gelin. Biraz dinlensin, gelin biraz dinlensin. Ses çıkartmayın, koşun. Koşun, kışkırtın. Durun yavaş yavaş. Gıdıkla. Gıdıkla gıdıkla.
Anam yine geldiler buraya. Ya ne istiyorsunuz benden? Gitsenize.
Kalk bizimle oyna. Devam çocuklar, kalksın. Çok yattı.
şimdi ben şurada gideceğim. Ne?
Esin su dökecek sana. Nefes hadi anneciğim, yastık vur.
Hayır.
Yastık fırlat.
Dökeyemezsin. Şimdi de şimdi istemesiyi dökeyim.
<laughs> Hadi nefes vur, nefes vur. <laughs> Esin,
Döktü suyu da. Yeter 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 ya, bağırtma.
Ay Esin. Esin. Esin.
Çok komik oldu.
Esin. Esin gülüşe bak ya.
Ay.
Esin. Esin suyu gerçek döktü Esin. Esin ne yaptın?
Ay, çok komik oldu.
<laughs> Çok komik oldu değil mi? Suyu döktü. Bakalım yatmış mı? Hii, yine uyumuş. Koşun, ne var ne yok üzerine. Hadi her şeyi üstüne atın. Her şeyi. Nefes sen de getir. Yastıkları getir Nefes. Onu bırak elinden Nefes. O tehlikeli Nefes, ne yapıyorsun? Hadi yastık getir Nefes sen de. Aa bak bak bak. Başka ne var?
Anneciğim.
Hala uyuyor ya. Gıdıkla gıdıkla. Esin gıdıkla. Esin göbeğini gıdıkla. Tamam yeter yeter. Gıdıklayın şimdi, gıdıklayın kalkamasın. Gıdıkla Nefes. Nefes gıdıklayın Nefes. <laughs> Nefes atla, Nefes atla. Gıdıkla Nefes. Nefes suyu oturmuş. Nefes gıdıkla. Gıdıkla Nefes. Oynayacak mısın bizimle?
Oynuyoruz ya, daha nasıl oynayalım?
Oynayacak mısın düzgünce? Yatmayacaksın.
Hayır.
Hala pes etmedi ya.
Ama sen şurada gideceğiz.
Olmaz, izin vermem ona.
Oynayacak mısın?
Hayır.
Ege sorsana, oynayacak mısın?
Hayır.
Yoksa devam edeceğiz de.
Hayır. Hayır ha? Hayır.
Yoksa daha kötü planlarla geliriz.
Hayır.
Yoksa sana su dökelim şimdi.
Hayır.
Hem de yüzünü. Yoksa sana plan yapacağız.
<laughs>
Pes et artık Cemo.
Hayır. Oh! Oh!
Cemo artık pes et. Çocuklar da yoruldu ya.
<laughs> Yorulsunlar işte.
Hadi kalk, güzel oyun oynayalım.
Ne yorulsunlar.
Bir tane.
Oynamıyorum sizle. <laughs>
Onu çok güzel.
Oynamıyorum sizle. O Nefes de babasını koruyor.
Nefes ne oluyor? Nefes yan çizdin anneciğim.
Babasını koruyor.
Babayı korumak yok.
Babayı koruyor.
Baba bizle oynamıyor. Uyumak istiyor.
Babayı koruyor. Babasının gülüsü. Kurban olsun babası buna.
Nefes. Nefes. Ay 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 ev uçacak. Cemo kalk, ev uçacak ya. Her şey dağıldı.
Tamam kalkacağım kalkacağım tamam.
Tamam oley. Bizimle oynayacak.
Tamam anlaştık, kalkacağım kalkacağım.
Tamam biz kazandık.
Tamam.
Çakın.
Gel babasının gülüsü.
Hadi. Biz kazandık arkadaşlar.
Yatayım mı?
Hadi bir hoşça kalın diyelim.
Tamam babam.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi bay.